Her şey ortada, ne söyleyeyim ki, ne diyeyim. Gelsinler kendileri geçinebiliyorsa geçinsinler o parayla. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Lanet olsun diyorum. Daha almadık, bakalım alınca göreceğiz ne oldu. on altı bin, on altı bin beş yüz olmuştur. Ne bilmiyorum tam olarak ama o kadar anca olmuştur. En azından bir asgari ücret kadar olması gerekmiyor mu normalde?
Vallahi az oldu. Ben emekliyim ama az yani. Maalesef istediğimiz şey olmadı yani. Mesela ben şey bekliyordum. En az altı yedi bin lira bekliyordum. E bir de bunun mesela kirası var, şusu var, busu var, değil mi? Yani şimdi ben kimseye bir şey demiyorum ama hükümetin oturup da bunu düşünmesi lazım. Kimin düşünmesi lazım? Maliye Bakanlığı.
Çok az. Yani en az yirmi yirmi iki olması lazım. Geçinemiyoruz ama işte zar zor yani zor. Zor geçiniyoruz. Yani Tayyip Erdoğan buna bir el atması lazım.
Abi ne röportajı?
En az yirmi yirmiyi geçmesi lazım yani.
Açız. Alamıyoruz, yiyemiyoruz. Verilen para belli. Kendileri geçinsinler. Bunu gerçi her gün her dakika söylüyoruz da. Netice alamıyoruz yani.
on dört bin üç yüz seksen alıyordum, on altı bin yedi yüze çık-, çıktı hesaplamaya göre. Ek iş yapıyoruz. Ee, ek iş yapıyor, çalışıyoruz geçinmek için.
Durum ortada. Röportaj yapmanıza gerek yok. Aslında hiç kimse memnun değil. Yalandan yere iyi durumda olduğumuz söyleniyor yani. Ya biz bir şey istemiyoruz. Tatil istemiyoruz. Lüks yaşam istemiyoruz. Sadece hayatta kalabilmek için çocuk okutuyoruz mesela. Torunlar arkadan geliyor. E, dede harçlık ver diyor. Nereden vereceksiniz? Mahcup oluyoruz, mahcup.
Ölüm maaşı o. Ne emekli maaşı? Sürünme maaşı. Vallahi benim herhalde on dokuz yirmi oldu. on dokuz buçuk sene oldu. Vallahi daha çalışıyorum. Geçinsem de geçinmesem de daha çalışıyorum. yetmiş yedi yaşındayım. Terziyim. Devam. İstersen çalışma. Ne yapacaksın on yedi bin lirayla?
O bizlere yetmiyor. O çok az geldi. İnşallah düzenleme yaparlar da bunu düzeltirler. Yoksa o parayla hiç kimse geçinemez.
Maaşımı da istese veririm ben onlara. Öyle bir duygu yok bende. Ben maaş falan düşünmüyorum. Hani ülkemi düşünüyorum, ülkemin geleceğini düşünüyorum. Rabbim rızkımı veriyor. Geçiniyorum. Boğazı delmiş, onun rızkını veriyor. Ülkemin gidişatı güzel olsun, para hiç umurumda değildir. Gerekirse evimi de satarım, veririm onlara. Ben mevcutten çok memnunum. altmış üç yaşındayım. Bugüne kadar hiçbir zaman ülke bu duruma gelmemiştir. Ben yeni ülkeyi bu durumda görüyorum. yetmiş tane de ülke gezmişim.
Yayına çıkmak istemiyorum da o yüzden.
Emeklilere yapılan zamla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kimseyi memnun etmediği gibi bizi de etmedi. Çünkü hiç yani bir şey, bir simit on beş lira olmuş. Yani daha ne diyebilirim ki? Bir şey diyecek yerimiz yok.
Ne zamı? Zam mı aldık biz? Zam sormayın.
Vallahi felaket. Felaket diyebilirim. Hakikaten gerçekten bunu ummuyorduk. Bu kadar seneden sonra bu şekilde ortaya çıkması gerçekten umulmadık bir oran yapıldı bize.
Memnunuz. Elhamdülillah. Memnunuz. Memnun. Memnun.
Peynir şeydeyiz.
Şükür. Allah onu yemek nasip etsin.
Nasıl memnunluk? Yerlerde sürünüyor millet.
Memnunuz, memnunuz, memnunuz. Allah'a şükür. Elhamdülillah.
Sizler gibisi varken işte teyzeciğim biz hala böyle hakkımıza şükrediyoruz diyorsunuz. Halbuki millet yerlerden çöplen akşam üzeri pazarlara gidiyor, yerlere dökülenleri topluyor. Yani bu nasıl bir memnuniyet ben hiç anlamıyorum yani vallahi billahi.